Gidiyoruz ya. Oğlum böyle çok gençleştim resmen, bu ne? Hepinize <laughs> abi ne kadar çirkin oldu. Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sorudan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte gülmekte sus lan. Bugün sizlerle birlikte Granny versus atacağız. Bugün bu velette zaten on ikisini görüyorsun zaten ama onun parmağını çeksene. Onun kameranın kalitesi muazzam olduğu için. Evet, şu kameranın kaliteye bak. Zaten görüyorsunuz ya. Sıfata bak. Ben benim şapkayı ona verdim. Neyse bugün e, şöyle bir versus atacağız.
Lav yapma bana.
Normalde aynı odada saçma olurdu. İkimize kayıt açtık şu an. Çok saçma bir ambiyans oldu bak. Beni buradan da görürsünüz. Ee, ee, buradan da görürsünüz. Çok saçma oldu. Neyse. Debluk ne lan? Hile mi lan bu? Hile mi lan bu? Anlamadım. Bu ne? Bana bunu bilenler varsa yorumlara yazsın. Bugün şöyle versus atacağız veletler. Kim kazanırsa çikolata, çikolata mı? Ne, ne olsun? Ne iddialı bir versus olsun?
Bana market al.
Ne? Market. Hadi ya adam akıllı. Çikolata iddialı e, versus atacağız. Çikolata. Sen kazanırsan baya böyle baya iyi bir çikolata vereceğim. Böyle baya kaliteli. Eğer ben kazanırsam V S'de senin kumbaranı patlatırım. Paranı alırım hepsini, tamam mı? Direkt başlayalım, sen bekle. Şimdi şöyle ama ben zor mod oynayacağım. O easy mod oynayacak. Çünkü o fazla bilmiyor. Çünkü mal, çünkü embesil salak. Fazla bilmediği için ona böyle bir kıyak geçeyim dedim.
Onun aynıları sen.
Kendi kafama göre bu oda kurayım. Ee, popo yazdım. Bu ne biçim kalite Allah kitap aşkına ya. Neyse o love modu mu oynasak? Dur ben şimdi ayarlayacağım. Ben kendime hemen böyle hard mod alıyorum. Love modu oynayacağım ben. Onu normal mod yaptım zaten, şu an görüyorsunuz. Şu parmağını çek ekrandan salak ya.
Abi seni duymuyorum. Bu çok gerçekçi duru, duru, duyuluyor.
Ben ekstrolog da açıyorum yani ben ekstrem hariç en en zor modu açtım yani kazanmaman için bir sebep yok. Eğer kaybedersen sağ şapalak. bir iki üç start'a bas. bir iki üç başla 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 tamam.
Ne diyor burada?
Ne?
Ne diyor burada?
Ya bekle diyor. Bütün eşyaların yerini biliyor musun sen?
Yok.
Şimdi her şeyin her yerini bilmiyor ki sen. Ben sana kimle versus atıyorum ya? Keşke seni pratiğe alsaydım. Şimdi şu bir. Fatih eğer kazanamazsan kumbaran gidiyor Fatih. Burada hiçbir şey yok. Ya bunun oynayışa bak lan oğlum. Easy açtık. Easy easy. Al işte ben ölüyorum ya bildiğin. Ekrana ne oluyor anasını satayım. Alt tarafa bir lav geliyor. Arabanın dibinde. Kesin ben geldiğim zaman direkt yanacağım. Çık yatağın altından. Oyna. Vatan haini seni.
Lav mı geliyor?
Lan sen lav modunda değilsin. Lav modunun var ya Allah belasını versin tam yapanın. Ses nerede? Ses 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 nerede ses ya? Sıçtı ağzıma ya. Allah Allah. Ay direkt vurdu şu an. Şu an ölüyor. Kafam çok iyi şu an. Ekranı silmez olaydım. Elim kaymıyor ya. Kaç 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 kaç. Nerede olduğu da belli değil ki. Fıtı fıtı sesler geliyor kendi ha orada. Şunun altına girebiliyorsunuz. Yorumlarda her yerde görüyorum bunu. Öldün mü? Easy modda da öyle. Herkes diyordu yok mutfağa gir, yok oraya gir, buraya gir, bir şey olmaz. Bayağı bir şey olmuyormuş ya. Burada bir şey yapamıyor ama görmediği sürece mi acaba? Mesela diyelim gördü ama mantıklı zaten, gördüğü zaman ağzıma sıçması normal. Ama böyle kapatınca görmüyorum ya. Şimdi ben nereden kaçsam ya?
Abi bu daha çok.
Allah, ananı lav geliyor, lav geliyor, lav geliyor, lav geliyor, lav geliyor, lav geliyor. Akü alıp direkt takmam lazım ama öldüm gibi hissediyorum.
Öleceğim.
Acaba nerede bu?
Saklanma kalk. Ağzına sıçacağım şimdi. Nereden geliyor bu? Neyse yardım. Aa burayı güncellemişler.
Burada. Anne! Senin yaşasın da.
Ulan easy moda da oynuyorsa sen niye yaşıyorsun ki ya? Bakalım nasıl geliyor. Diye geliyor ya. İnsan yavaş yavaş yükselir değil mi?
Ama o insan değil ki.
Hadi mal mısın? Mal taklidi mi yapıyorsun ya? Ya kaçardım ya kaçardım. Az sabretse kaçardım ya. Böyle yavaş yavaş gelsin ki hemen pıt pıt kaçabileyim. Puu diye geliyor. Öldüm ben. Çık oyundan. Biz normal Granny niye oynamıyoruz? Harbiden biz niye normal Granny oynamıyoruz? Online Granny oynuyoruz da. Biz beraber mi oynayacağız sanki? Çık ya şu oyun C M M'den. <laughs>
Hadi bitirelim oyunu da dondurma yiyeyim.
Gerizekalı. <laughs>
Ya bitir oyunu da dondurma yiyeyim ya. Benim...
Evet biz az önce gerizekalı gibi normal Granny değil de online Granny oynadığımız için, salak olduğumuz için ya be. Şimdi ben Extra aç. Bak sana o kadar fazla kolaylık yapıyorum ki bak ben Extra lock açtım, hard mod açtım. Sen git pratik mod aç. Başladı, ben de hemen başladım. Bak ben hard mod artı extreme mod, bu pratik mod açtım yani bunun ölmesi imkan yok. Yani yüksekten düşmediğin sürece mal gibi. Şimdi ben başladım, sen de başla hızlı hızlı. E gitse. Oho! Yerleri farklı yere koymuşlar ya, ben alıştım ya.
Abi basma bir şeylerim yok.
Ne? Facecam'in orada yana çek hafif böyle benim gibi. Hadi Fatih bir tane eşya alamamsın. Aküyü al, akü akü. Ya arabanın yanına götüreceksin ya. Arabanın içine koyacaksın.
Araba nerede?
Araba nerede? İn bul arabayı, ben de umurumda değil.
Aa bir şey buldum.
O da araba parçası. Ya ben bile okuyamıyorum onu, sen nereden bileceksin onun ne olduğunu ya. Siktir et arabaya, sen git kapıdan kaç. Gözlerim niye bu değişik çıkıyor? Kirpiklerim çok uzun çıkıyor.
Allah'ım. Uy abi şuna bak.
Et lan o. Merhaba. Kaç kaç kaç. Tamam oradan aşağı in, o merdivenden aşağı in. Lan çıkma. Arkasına git o merdivenin. Sana göstereceğim diye ben öldüm ya. Ha? Arabanın önüne götür. Aç orayı. Koy işte bu öbür tarafı. Kalksana ya. Ahaha. Evet oraya oraya oraya. Ha evet. Allah. <laughs> Ele basacaksın. <laughs> Abi çıldıracağım ya. Allah razı olsun ya. Bayağı hızlısın be. Nasıl yeneceğim ben seni?
E ne yapacağım şimdi?
Siktir başka bir şeyler ara. Bir daha sana son lan. Daha da video çekmiyorum senden. Git süt iç. Ananı.
Bu ne? Benzin mi?
He he benzin. Onu boşaltamazsın. Git bir car key bul.
Al şu araba parçasını alacağım.
Hangisi araba parçası?
Hani ben e, bir yerde araba parçası buldum ya.
Ya ben nereden bilen bacım ya. Oynadığımız kişiye bak. Bu nereden bilecek şimdi onun dinguntin şeyleri ya. Ben hadi kaçacağım la ey. üç saattir bir şey yapamadın ya. Ulan eşya arasana, mal mal geziyor. Çok yanlış kişiyle oynuyoruz.
Ben de Granny yok.
Çok. Ulan pratiğe aldım ya seni salak salak ölme diye.
He şimdi ben korkuyorum ama ya.
Lan adam yok, adam pratik demek o. Haritada Allah'ın kulu yok, teksin. O daha korkunç bir şey bence. Şu parmağını çek şu facecam'in oradan.
Ya yürüsene, bu niye yavaş yürüyor?
Bizi bir rahatsız etme iki dakika karı ya. Lan modu olsaydı keşke.
Vallahi vuruyor daha şapala.
Ben niye hızlı yürüyemiyorum?
Al onu. La kapıya git, kapıya git. Kapıya. Onun yanında kırmızı kablo var, onu kes. Maviymiş işte, kes. Sonra aşağı kata in. Ne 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 ne. Orada duvarda bir şey var bak, elektrik. Duvara bak, duvara bak. Evet. Onu düşür, oradaki şeyi de kes. Duvara bak, duvara bak. Evet. Onu düşür, oradaki şeyi de kes. <gasps> Ya mal! Onu indir aşağı, yapış ona bir düşsün oradaki. Yapış ona bir, yapış yapış. Kes onu. Ele basacaksın. Ha?
Bunu bir yere bırakayım şurada.
Tamam, ben yaptım biraz bir şeyler. Ulan sana laf anlatacağım diye öleceğim, hadi lan. Eğer kazanırsam ben alırım kumbaranı senin.
Aa doğru ya.
Bana göre ayna.
Abi buradan düşmem değil mi?
Yok, o kap yapı, yapıldı orası. <laughs> Ya as ya! Olmadı ya. <laughs> Fatih şarjın bitsin bitmesin.
<laughs>
Ben kazanırsam kumbaram benim. Ulan ne bahane bulacağım ben şimdi buna. Hemen bok zıpla hemen önüme. Önüme zıpla hemen. Oynasana. Vallahi alırım kumbarayı, ben umurumda olmaz.
Ama uykum geldi.
Neredesin lan? Tamam gitmiş. Ya bir etrafa mal mal bakma.
Abi bunlar ne?
Onlar bok. Amma bok demek.
Bir.
Bana ne, şarjın bitsin bitmesin. Hatta senin ekran gidebilir bile. Kapandı ki zaten. Evet, Fatih kaybetti.
Hayır ya.
<laughs> Şarjım bitti.
Ama şarjım bitti ya.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ben mi bitirdim? Bana ne? Bana ne? YouTube'da Dila Kent'i izlemeseydim. Ba bana ne? Salak. Baba. Ama baba anan iki. Evet bu gitti. Sen iptal, sen elendin. Kumbaran nerede? Getir bakayım onu bana. <laughs> Kumbaran da elli liranca vardır. <laughs> Dan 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 mı dan dan. <laughs> Parası yok. Parası yok. <laughs> elli lira ne oğlum? Bir probis alamıyorsun lan. Oy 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 şaka yap. <laughs> Evet kazanan olmadı ama. Ay ay. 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 Şimdi neler kaldı? Padlock. Uuu, daha çok var ya. Dur şimdi gözünü yere sıktım, gözüne geldi. Hemen ipek su gibi. Gözün açıldı mı? Açılmadır. Allah açılmış. Adam tuzakları koya koya geldi. Tı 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 duydunuz mu? Bir şey deneyeceğim. Olmuyormuş. Tahtaların üzerine geldiğin zaman o tahtalar hani düşen var ya, tahtalara böyle büyük parçalar. Onun üzerinde durduğun zaman la çık şuradan ya.
Evde o kadar
Onların üzerinde durduğun zaman ölmüyormuşsun ama ölüyormuşsun. Bu videoyu normalde yan kanala atacaktım ama şu aralar bilgisayara falan fazla gelmedi. Şuraya deldik deştik ya. Bilgisayara falan gelmek istemiyorum fazla. Çünkü moralim yok. E, dertlerim var. E, babam bana Porsche almıyor. İşte ya Allah Allah, özel özel şeyleri niye sordurtuyorsunuz ba?
Allah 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 Allah. Şimdi sadece bir akü var, tamam. Karke, benzin, padlock. üç tane alet kaldı. Örümceğin yanına bir gideyim ben. Kaç yıldır, e, yıllardır şu jumpscare'yi yapıyorlar ama bir bok değişmiyor ama. iki numara unutmayalım, iki numara. Ya pok var gör ya. Ablam hadi ya, hadi işim gücüm var. Hadi seninle mi uğraşacağım? Allahu
Ayrılık çıktı ama sevda falında.
Kaybol. Oynamıyorum daha, kaybol. Sıfır moral. Ben gidiyorum. Kötü kötü rüyalar görüyorum. Dinozor görüyorum. Ben gidiyorum ya, vallahi gidiyorum ben, yeter. Güle güle.